Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli Başak Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah keyfiniz yerindedir. Bu videomda sizlere 19 Şubat haftasında yaşayacaklarınızdan bahsedeceğim. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Henüz abone olmadıysanız şu an itibariyle olabilir ve ayarlardan bildirimleri aktif hale getirip bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. YouTube BurcManya kanalımın ana sayfasına girer ve üst tarafta yer alan oynatma listeleri butonunu tıklarsanız karşınıza Başak Burcu çıkacak ve burcunuzla ilgili tüm paylaşımları burada bulabileceksiniz. Başak burcu 19 Şubat haftası içerisinde ailenizin ve ev işlerinizin doğru bir şekilde yapılmasına odaklanmanız iyi olacaktır. Pek çok akrabanız sizin yardım ve desteğinize güvenecektir. Nişan, düğün ya da benzer bir önemli aile etkinliği düzenlemek için uygun bir haftadasınız. Başak burcu bu hafta yaşlı akrabalarınızın geleceği ile ilgili önemli kararlar vermeniz gerekecek. Bu kararlar ikamet yeri, tedavi, diğer spesifik davranış ve durumlarla ilgili olabilir. Boşanma, bir tür bölünme ya da diğer kişiler arası ilişkilerin çözümü ile ilgili bir davanın gelişmesi için uygun bir haftadasınız. Başak burcu 19 Şubat haftası içerisinde sıklıkla kaderin sizi bir şekilde desteklediğini, şanslı olduğunuzu hissedeceksiniz. Ancak bu sizi kibirlendirmemeli ya da uygunsuz yorumlar veya alaycı sözlerle başkalarına zarar vermemelisiniz. Aile ilişkileriniz ya da eski bir dostluğunuzun bulunduğu kişiler hayatınızda önemli ve olumlu bir rol oynayacaktır. Sizin tarafınızdan doğru ve pratik kararlar ve davranışlar sonrasında hızla geçecek para ya da mali bir belge ile ilgili beklenmedik bir endişe ortaya çıkabilir. Başak burcu bu hafta farklı sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Bazen bunlardan keyif alacaksınız. Bazen de bunların sizin iyiliğinize olup olmadığını anlamak için zamana ihtiyacınız olacak. Genel olarak hiçbir şeyin karşılıksız olmayacağı yılın güçlü dönemlerinden birinden geçeceksiniz. Ancak tüm çabalarınız ve sıkı çalışmanız gerektiği gibi takdir edilecek ve ödüllendirilecektir. Gelecekle ilgili önemli bir karar vermek zorunda kalabilirsiniz. Yeni bir eğitim, öğretim, kariyer, uzmanlaşma, yeniden eğitim kararları vermeniz gerekebilir. Başak burcu kadını son haftalardaki davranışlarınızdan dolayı sizin de neden olduğunuz sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İçsel olarak sözlerinizden ve davranışlarınızdan pişmanlık duymuş olabilirsiniz. Ancak tüm bunların yansımaları ancak şimdi gerçek anlamda hissedilecektir. Başak burcu kadını bu hafta geçmişinizden bir kişi ile ilgili hoş olmayan bir haber dolayısıyla şaşırabilirsiniz. Farklı, bazen çelişkili mesajlar taşıyan olaylarla karşılaşabilirsiniz. Bu durum sizde bazı karışıklıklara ya da endişelere neden olabilir. Başak burcu erkeği iş ya da aile nedenleri ile Bir seyahat planlıyorsanız başarılı olacaksınız. Bir belge ya da sözleşmeyi halletmek için seyahat edebilirsiniz. Ancak birini ziyaret etmek için de davet alabilirsiniz. Erkeklerle, özellikle de sizden uzakta yaşayanlarla ilişkileriniz önemli ve ilginç olacaktır. Başak burcu erkeği bu hafta tartışacak konularınız olacak. Çeşitli ortak faaliyetler ya da karşılıklı olarak önemli diğer işleri planlayabilirsiniz. Sevgili Başak burcu, sizlerle ilgili bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. Haftanız çok güzel geçsin. Kanalıma abone olup ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.